O hanımını şeye göndermiş hemen İstanbul'a, kayınbiraderine göndermiş. Tek başına işte bir fırsatını bulmuş, beni aradı. Dedim oğlum, sağ olsun ilgiler bayağı yani, ilgi bayağı vardı. Ondan sonra hemen 16-17 tane film çekildi. Her tarafta düştü kırık. Akşam da saat 8 gibi, 7.30 gibi falan ameliyata girdik. Ameliyat başladı bunu. Peşinden 2-3. yaşayınca artık dedim tamam, dünyanın sonu geldi. Hemen yönlendiriyorum dedim. Ambulans bekliyorum ki yani ben hazırlandım, hazırlandım dedim bu şekilde yine. Ambulans beni almaya gelirken tekrar ikinci deprem oluyor. Bina çöküyor, yol kapanıyor. Ambulans gelemiyor. Ambulans başka yönden gelmeye çalışıyor. Tekrar bina yıkılıyor. Ambulansın gelmesi bitti artık. Ambulans gelemez. Saati belli. 4:17 falan deniliyor. Herkes yatakta. Kan uykunun içerisindeyiz. Bu saatte Türkiye uykunun içerisinde. Hani bir evde 3-5 kişi olduğunu kabul et. Gündüz olsa bunun ikisi üçü mutlaka sokakta olur. Öyle değil mi? Çarşıda pazarda olur. Ama o saatte herkes evde uykuda. Uykuda yakaladığı için işte onun için bu kadar ölü verildi. Mekanları nur olsun. Yatıyorum işte yatakta, alttan bir vurur vurmaz beni yataktan düşürdü yere. Düşürünce tabii apar topar kalktım. Kalktım, kapıya gidiyorum, bir çıkış yapalım dışarı kaçalım, ikinci kattayım. Şöyle kapı sıkıştırmış vurunca açılmadı. Açılmayınca tekrar geldim ama çarparak döndüm, beni kaldırdı, şeye vurdu koluma. İşte sağ kolumu orada kırdı. Eminim orada kırdığında. Hala devam ediyor. Sarsıntı. Mutfağa soktu beni tekrar yeri vurunca. Oradan kalktım. Balkon kapısı kilitli olduğu halde balkon kapısı açıldı. Kendi kendine. Sarsıntıdan. Bir çıktım balkona, kar, yağmur, dışarı kıyamet kopuyor. Bağıran çağıran artık millet şey yapmış, farkına varmış. Bu sefer balkona aşağı attım kendime. Bende de biraz kilo olunca biraz daha o da moda etkisi oldu yani. Alt buz, kar. Ayağımda kayınca sırtımın üstüne gittim. Şu tabii şu anda belimde, küreğimde, 2-3 yerde ağrılar bayağı var. Ona da şükrettik. İşte kolumuz kırıldı. Arabama bindim. Bir çıkış yolu var. Ama kullanamıyorum. Belimin ağrısı, kolumun ağrısı. Yanıma bir arkadaş aldım şöyle vitesi kendi takıyor. Ben de işte idare ediyorum tekerimle. Geldik buraya. Hastaneye geldik. Hastane oho ana baba günü. Ana baba günü. Ama ilgi güzeldi hemen. Filme şuna buna falan soktular. Kolun kırık ortaya çıktı.
Aldılar, getirdi, yattık tabii ki. Ameliyata girdik akşam. Ameliyattan çıktık. Yani Allah düşman başına verir, şimdi kolay kolay anlatıyoruz ama o an yaşayan bilir. O anı yaşayan bilir. Devletimizin çalışması süper. Bunun da altından kalkacağından eminim ben. Eminim. Eminim. Birileri hala siyaset yapıyor daha. Depremden dolayı siyaset yapıyor. Siyaset zamanı mı ya? Birlik zamanı, beraberlik zamanı. Doğru mu? Bugün dünyanın en büyük depremi olmuş Türkiye'de. Hala çıkmışlar, siyaset yapıyorlar. Ayıp denen bir şey var. Ayıp denen bir şey var. Doğru mu? Doğrusu da bu yani. Ama bunun altından kalkacağız inşallah. Kardeş, ben emekli oldum. Bari şoförüyüm Malatya.
Evet.
Emekli olduk işte çok şükür. Tayyip Erdoğan'ın büyük forsu var dünya genelinde. AFAD'da, pandemide Sayın Cumhurbaşkanı dünyaya yardım etti. Doğru mu? Dünyaya yardım etti. Ve şimdi dünya bize yardım edecek. Ancak böyle yürüyebiliyorum. Başka türlü yok. Aslan gibiydim, aslan gibi.